Büyük bir şehirde, mahallede iki fakir çocuk yaşıyordu, birbirlerini erkek ve kız kardeş gibi seven Kay ve Gerda. Ebeveynler, çatıda birbirlerini gezip güllerin altında bir bankta oturmalarına izin verdi. Sıcak mevsimde tüm zamanlarını burada, farklı oyunlar icat ederek geçirdiler ve kışın sıcak ocağın yanında oturup büyükannelerinin sık sık anlattığı harika hikayeleri dinlemeyi seviyorlardı. Bir zamanlar çocuklar resimli bir kitaba bakarken, Kay bir şeyin gözüne ve kalbine battığını hissetti. Bunlar güçlü hanımefendinin, Kar Kraliçesi'nin aynasının parçalarıydı. O zamandan beri çocuğun davranışları çarpıcı bir şekilde değişti, kızdı, kaba ve acımasız oldu. Bir gün Kay kızak yapmaya gitti ve bir daha geri dönmedi. Gerda, Kay'ın ortadan kaybolduğunu öğrendiğinde uzun süre ağladı. Ama Kay'ın hayatta olduğundan emindi, bu yüzden onu aramaya karar verdi. Gerda uzun bir süre ormanlarda, tarlalarda yürüdü ve sonra çiçeklere gömülü harika bir eve rastladı. Hostes ona geldi, büyük bir hasır şapkalı yaşlı, yaşlı bir büyücüydü. Yaşlı kadın Gerda'yı gerçekten sevdi ve bu yüzden zavallı kızı büyüledi ve onu sonsuza dek onunla bıraktı. Gerda yolculuğunun amacını unuttu ve misafirperver hostesin harika bahçesinde oynayarak çok zaman geçirdi. Bir kez yanlışlıkla bir gül gördü ve Kay'ı hatırladı ve hemen sihirden uyanarak yola çıktı. Yolda Gerda büyük, akıllı bir kuzgunla karşılaştı. Kıza evlenmek üzere olan bir prenses tanıdığını ve nişanlısının Kay'e çok benzediğini söyledi. Kuzgun, Gerda'yı ona götürmeyi kabul etti. Saraya girdikten sonra Gerda gelecekteki prensi görmeyi başardı, maalesef Kay değildi. Kızın üzücü hikayesini duyan prenses, ona bir arabacı ve hizmetkarların yanı sıra ayakkabılar, bir manşet ve harika bir elbise içeren altın bir araba sundu. Ve Gerda yola çıktı. Karanlık ormanda ışıltılı araba derhal ona saldıran soyguncuların dikkatini çekti. Soyguncu Gerda'yı esir aldı. Gerda'yı orman güvercinleri ve Laponya'dan rengeyi içeren hayvanat bahçesini göstermek için soyguncunun kalesine götürdü. Tutsağın hikayesini duyan hırsız ona acıdı ve Kay'ı aramak için rengeyikleriyle gitmesine izin verdi.
Ren geyiği kızı, yorgun kızı ısıtan ve besleyen yaşlı Lapland kadınına getirdi. Karlar Kraliçesi'nin sarayının yakınında yaşayan arkadaşı Finne kuru morina üzerine birkaç kelime yazıp kıza yardım etmek istedi. Gerda'ya Kai'nin kötü davranışının sebebinin kalbine ve gözlerine çarpan ayna parçaları olduğunu ve buzun sıcak sevgi dolu bir kalbin gücüyle erimemesi halinde asla eskisi gibi olmayacağını açıkladı. Kar Kraliçesi Gerda'nın sarayına tek başına gitti, kimse güçlü metresin evine yaklaşmaya cesaret edemedi. Çok üşümüş ve korkmuştu. Kendini kalede bulan Gerda, ne kadar soğuk, ıssız ve ölü olduğuna şaşırdı. Kısa süre sonra tamamen maviye dönen Kai'nin neredeyse soğuktan kararmış olduğunu fark etti. Oğlan bir köşeye oturdu ve buz kütlelerinden sonsuzluk kelimesini çıkarmaya çalıştı. Çünkü bu durumda Snow Queen'den bir hediye olarak tüm dünyayı ve bir çift yeni pateni alacaktı. Gerda, Kai'nin yanına koştu, ona sıkıca sarıldı ve ağladı. Sıcak gözyaşlarıyla oğlanın kalbindeki kıymığı eritti. Onu yerden alan Kai de ağlamaya başladı ve ikinci parça gözyaşlarıyla birlikte gözlerinden aktı. Birbirlerini gördüklerine ne kadar sevindiler. Ama neşe için zaman yoktu. Kar Kraliçesi dönmeden önce buz sarayından çıkmak zorunda kaldılar. Kai ve Gerda nihayet Kar Kraliçesi krallığından çıktıklarında aceleyle eve gittiler. Geri dönerken, Gerda'nın arayışa yardım eden tüm arkadaşlarla tanıştılar. Evde en sevdikleri açan güller onları bekliyordu ve olan her şey, ağır bir rüya gibi kısa sürede onlar tarafından unutuldu.
Bir prenses lüks bir kalede yaşıyordu. Sadece 14 yaşındaydı ama çok şımarık ve huysuzdu. Bir keresinde Nisan için bir şey buldu ve yeni yıl ziyafetinde bahar çiçekleri vardı. Baharın başlangıcını ilan eden bir kararname çıkardı ve saraya kardelen getirenleri cömertçe ödüllendireceğine söz verdi. Şehrin eteklerinde küçük bir evde kızı ve üvey kızıyla birlikte bir üvey anne yaşıyordu. Üvey kız çok tatlı ve kibar bir kızdı ve adı Masa'ydı. Üvey anne ve kızı çok tembel ve öfkeliydi ve zavallı kızı mümkün olan her şekilde incitiyorlardı. Prensesin vaat ettiği ödülü gerçekten almak istediler, ancak kışın kardelenleri nereden alabileceklerini düşünemediler.
Yaşlı kadın, onlara bahar çiçekleri getirmek için Masa'yı ormana göndermeye karar verdi. Üvey kız, dışarısı karanlık ve soğuk olduğu için üvey annesine ona acıması için yalvarmaya başladı. Ve kışın ne tür kardelen olabilir? Ancak açgözlü yaşlı kadın hiçbir şey duymak istemedi. Daha büyük bir sepet verdi ve Masa'yı kapıdan dışarı çıkardı. Donmuş kız karanlık bir ormanda çok korkmuştu. Aniden uzakta bir ışık gördü. Çok sevindi ve onunla buluşmaya gitti. Ortaya çıktı ki, büyük ve yanan bir ateşti ve 12 kişi etrafını ısıtıyordu. Cesaretini toplayan kız onlara yaklaştı ve kötü üvey annenin onu ormana gitmeye ve kardelen toplamaya zorladığını söyledi. 12 ay olduğu ortaya çıktı. Kardeşler Masa için üzüldüler ve ona yardım etmeye karar verdiler. Nisan birader bir büyü yaptı ve aniden ormanda ve açıklıkta bahar geldi. Kar eridi, yeşil otlar belirdi, kardelenler açıldı. Kız çiçek toplamaya başladı ve kısa süre sonra onlarla büyük bir sepet doldurdu. Genç April onu çok sevdi ve ona sihirli bir yüzük verdi. Eğer bir sorun olursa yere atılmalı, bir büyü yapmalı ve 12 ayın tümü kurtarmaya gelecektir. Masa onlara teşekkür etti ve eve gitti. Kız kardelenleri eve getirdiğinde, üvey anne ve kızı buna çok şaşırdı. Masa yolculuktan çok yorgundu ve hemen derin bir uykuya daldı. Üvey kız kardeşi bir şeylerin ters gittiğinden şüpheleniyordu. Kız uyurken sihirli yüzüğünü buldu ve kendine aldı. Uyandıktan sonra üvey kız kaybı fark etti. Yüzüğü geri vermek için yalvarmaya başladı ama üvey annesi ve kızı hiçbir şey duymak istemedi. Bir sepet kardelen alarak aceleyle kraliyet sarayına gittiler. Sarayda muhteşem bir şekilde dekore edilmiş bir yeni yıl ağacı vardı. Ancak yaklaşan kutlama kaprisli prensesi hiç memnun etmedi. Ve ancak üvey anne ve kızı ona bir sepet kardelen getirdiğinde, prenses öfkesini merhamete çevirdi. Üvey anne, çiçeklerin nereden geldiğini net bir şekilde cevaplayamadı ve üvey kızının onları topladığını itiraf etmek zorunda kaldı. Prenses hemen kardelenle çayırlara gitmeye karar verdi. Yolda zavallı Masa'ya baktı, böylece ona çiçek topladığı yeri gösterecekti. Kız bunu göstereceğini söyledi ama sadece yüzük kendisine iade edilirse. Böyle bir küstahlıktan prenses sinirlendi ve yüzüğü attı. Ancak üvey kız büyü yapmayı başardı. Hemen kuvvetli bir rüzgar yükseldi, gök gürültüsü gürledi, yapraklar düştü ve kar yağmaya başladı. Önlerinde ihtiyar ocak belirdi. Herkesi bir dilek tutmaya davet etti. Prenses korkudan bir an önce sarayda olmayı diledi. Masa her şeyin zamanında yerine gelmesini diledi. Kışın kışın, yazın yazın. Üvey anne ve kızı o kadar donmuştu ki, bir köpeğin bile olsa herhangi bir kürkten yapılmış kürk mantolar istiyorlardı.
Bunu söyleyen açgözlü kadınlar hemen köpeğe dönüştü. Prensesin saraya gideceği bir kızağa koşuyorlardı. Masha, kardeşlere yardımları için teşekkür etti. Üvey anneyi ve kızını tekrar insana çevireceklerine söz verdiler, ancak ancak itaatkar olduklarında. Aylar kıza hareketli atların koştuğu harika bir kızak verdi. Onları gören prenses saraya gitmek istedi. Prenses "lütfen" kelimesini hayatında ilk kez söylemişti. Ve Masha memnuniyetle kabul etti.